İsmail Uçar'ın e, Yüksek Seçim Kurulu'na gönderdiği e, yazıyı e, ve eklerini ben okudum. Az bile yazmış. Kendisi bazı şeyleri gizlediği için az anlamında değil, kendisi bildiklerini dürüstçe e, yazmış. Ama e, yargıdaki çürüme onun yazdıklarından çok daha büyük boyutlarda olduğu için az bile e, yazmış diyorum. E, benim e, avukat e, dostlarım var, arkadaşlarım var. Kendim hukukçu olduğum için zaman zaman yani görüştüğüm emekli savcı, emekli e, hakimler var.
Tabii.
Halen görevde olanlardan da karşılaşıp e, görüştüğüm oluyor. Bunların hepsi öyle feci şeyler anlatıyorlar ki e, söylenebilecek tek kelime çürümedir. Bunu gazeteci söylediği zaman iktidarı karalıyor diyebilirsiniz. Ama ortaya çıkmış olan gerçekler.